Hızır Efendi ile alakalı hani tabii ki o zamanlar anlayamıyorsunuz ama sonraki süreçte ve diğer hocalarımızın veya akrabalarımızın anlattıkları üzerinden de yola çıkarak böyle bir tahlil yapıyorsunuz. Şunu hatırlıyorum, yani Hızır Efendi'nin son derece muzip olması, işte mutlaka oyun oynarken bize karışıyor olması, onun haricinde yani çok farklı bir kişiliğe sahip, renkli bir kişilik. Hani sorulduğunda mesela buradaki izleyenlerimizin birçoğu sorsak onlara desek sizce nasıldır diye, eminim öyle bir profil çizecekler ki böyle asık suratlı veya insanlarla çok fazla diyaloğu olmayan birisi gibi bir profil tanım yapılacak ama tam zıttı yani. İşte dondurma satmasından tutun, tatlı satmasından, sokakta giderken çocukların topuna vurmasından, Çukurbostan'da belki işte çocuklarla oyun oynamasından, onun haricinde birçok yaptığı farklı özellik var. Belki benim aklımda kalan en büyük az önce sorduğunuz soru üzerinden etkenlerden bir tanesi Hızır Efendi bizim tam karşı dairede oturuyordu. Evine girdiğiniz zaman da böyle belinde önlük vardı. Ev işlerini yapıyor mesela. Bize salata, o zaman kızı küçüktü, arkadaşlık yapıyorduk onunla. Bu salataları, yemeği o hazırlıyordu kısmen. Çünkü halam bahsettiğiniz gibi yani Fatıma halamız hastaydı hep. Yani psikolojik olarak rahatsızlıklar vardı ve Hızır Efendi çok ciddi anlamda onu üstlenmiş. Hatta tabii bunlar belki biraz özel meseleler ama tanınması açısından söylüyorum. İnsanların hangi niyetle işi yaptıklarıyla alakalı bir şey. Yani bugün evliliğinde sıkıntı yaşayan insanlar bu işi ben Allah rızası için yapıyorum, katlanıyorum dediğinde olay çok farklı boyutlara gidiyor. Evet. Hızır Efendi halam hastayken son süreçte daha tabii hastalıklar artıyor. O sıkıntılı süreçlerde böyle sırtında onu abdese götürürdü. Efendime söyleyeyim bir an olsun ondan ayrılmak istemezdi. Böyle bakıldığında çok ciddi bir sıkıntılı süreç. Evde işte evi süpürür, yemeği yapar, efendim ne bileyim işte salatasını yapar, onu yapar, bunu yapar. Bir taraftan da insanlarla uğraşıyor. Bakıldığında bizim kafamızdaki o, hele ki şu anda bu popülariteyle birlikte artık böyle az buçuk takipçisi olan insanlar farklı moda girebiliyorlar. İşte insanların arasına karışma noktasında işte etrafında belki onlarca kişi olacak, böyle bambaşka bir insan.